Günaydın sevgili dostlarım, günaydın. Emel ve Dilarasyon'dan sizlere. Ekşi Sözlüğe girmişim, gördün mü Emel?
<laughs> Evet gördüm, hayırlı uğurlu.
Çok mutlu oldum.
Başarılı olsun.
Evet, Ekşi Sözlük'te kendi, evet, Dilarasyon e, kanalımla ilgili, benimle ilgili öyle güzel yorumlar gördüm ki sevgili dostlarım çok hoşuma gitti.
Dilara.
Ekşi Sözlük değerli bir yerdir. Değerli yazarların olduğu bir yerdir sevgili dostlarım. Evet, biz şimdi sabah sabah kalktık. Şu an sabahın sekizi. Hastaneye gidiyoruz. Ee, Emel'in kontrolleri var.
Kan, kanlarımız fazla geldi. Biraz verelim, boşaltalım da bakalım.
Eh, kaç gündür evdeydik, çatladıydık dermişim. Ee, Emel'in kontrolleri var. Benim de koltuk altımda, gene şu mememde, şurada gece, şurada arkadaşlar koltuk altında siz de bakmaya çalışırsanız evinizde hep böyle kontrol edin kendinizi sevgili dostlarım. Şurada elime nohut büyüklüğünde bir şey geldi sevgili dostlarım. Ee, bununla ilgili hemen doktoruma gidiyorum. Doktorumdan ultrason veya memografi neyse versin, onu isteyeceğim. Ee, çünkü biz bir ümit vardı bizde, biliyorsunuz değil mi? Yani bir ümidimiz vardı doktorumla. Diyorduk ki e, bir patoloji alalım ciğerden. Bakalım belki tür değiştirmiştir kanser türün, belki karakter değiştirmiştir. E, ona göre ilaçlarımız olur, e, ilaç şansımız artar demiştir. Ben de hemen şimdi onu gördüm. Eğer oradaki de bir tümörse hemen ondan diyeceğim ki hocam bir parça alın, bir patoloji sonucu alın. Bir bakalım inşallah tür değiştirmiştir. Ben de bu e, her iki pozitifler gibi e, akıllı ilaç diye bir şey var, onu kullanabileyim. Öyle işte bir ümidim var. Bakalım gidiyoruz şimdi. Sonra ondan sonra nerelere gideriz? Ne yaparız? Allah büyüktür değil mi? Şöyle biraz yolu da göstereyim sizlere. Yani İstanbul'dan kurtulduğumda en çok sevindiğim şey hiç trafik yok ya Emel.
Trafik evet, en güzel tarafı.
Az önce ben senin arabaya bindiğimde radyoda işte yok Ataşehir'de şurası kilitli, yok şurada burası kilitli, yol şeysi vardı. Allah'ım dedim, iyi ki kurtulmuşum İstanbul'dan. <laughs> Evet.
Evet, en en rahat tarafı.
Burada böyle sevgili dostlar. Gidiyorum, bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum, kokun hala üzerimde. Sana korkular bıraktım, bir deli başlangıçlar. Bir kendim, bir ben gidiyorum. Hastaneden çıkıyorum. Şimdi arabaya bineyim, anlatacağım.
Evet canlarım, demin elimde kağıtları salladım. Size güzel bir şarkı söyledim. Sezen Aksu'nun şarkısıydı o galiba, sen duymadın.
Hangisi?
Gidiyorum bütün aşklar yüreğim.
Evet, yorgun savaşçılar dönüyor eve.
<laughs> Eve dönüyoruz. Evet, o şarkıyı söyledim. <laughs> Ee, vallahi sevgili dostlarım, bu kafayı yedi, sapıttı. Bu benim tümörler sapıttı sevgili dostlarım, onu size söyleyeyim. Nereden saldıracağını, nereye atlayacağını şaşırdı. Sabah sekiz buçukta biliyorsunuz geldik hastaneye. Emel'le birlikte. Ha, yola bakıyoruz bir taraftan da. Şu an saat kaç Emel?
Ondan sonra
İki.
evet, ikiyi beş geçiyor.
Saat iki. Düşünebiliyor musun? Sabah sekizinden ikiye kadar. İşte mamografi, ultrason çekildim. Maalesef memelerimin, iki mememe de, güzel memeciklerime,
Tombul tombul memeleri.
güzel memeciklerimde gene bir sürü kötü huylu mu, iyi huylu mu artık bir sürü gene lezyonlar, yeni oluşumlar gözüktü. Yarın sabah tekrar geleceğim doktoruma. Herhalde büyük ihtimal M R isteyecek. Ya böyle her şeyi taksit taksit istiyorlar. O kadar yoruluyorum ki Emel ya.
Aynen öyle yapıyorlar.
Yani hepsini bir kere de bitir işte. Ultrason önce diyor ki mamografi.
E bitmiyor işte.
Mamografi olmadan ultrason olmaz. Ya mamografiye gerek yok, ultrason çek diyorum. Çünkü ultrasonda daha çok görünüyor.
E işte bak benimkinin bir tanesini yirmi altısını bir tanesi de yirmi üç Kasım'a attım.
Heh, bak. Emel'in mesela batın ultrasonunu yirmi altı Ekim'e, e, meme ultrasonunu da yirmi üç Kasım'a.
Ekim.
Bir ay, ondan bir ay sonra ya.
Bekle dur.
Çok ya. Ama ya devlet hastaneleri böyle. Ama bir şey söyleyeceğim sevgili dostlarım. Yani şunu kesinlikle söylemek istiyorum, içimde kalmasın. Özel hastane mi, devlet hastanesi mi, üniversite hastanesi mi derseniz, bence üniversite hastanesi birinci sırada.
Bence üniversite hastanesi.
Hani etrafınızda varsa bir Cerrahpaşa, bir Hacettepe, bir Ege Üniversitesi, bir Çapa Tıp Fakültesi, İstanbul Üniversitesi gibi. Önce bunlar, oradan gidiyorsunuz profesörlerden, e, özel ücretleri var, özel ücretli görünebiliyorsunuz, muayene olabiliyorsunuz. Gidiyorsunuz orada özel hocasını buluyorsunuz sevgili dostlarım. Ondan sonra devam ediyorsunuz. Ama oralarda mesela M R'dı, ultrasondu, şuydu buydu altı ay sonra, bir sene sonra, üç ay sonra gün veriyorlar. Sadece bence özel hastanelerde gene gidip acil, eğer bu çekimler acilse gidip M R'ınızı, onu bunu özel hastanelerde veya özel yerlerde çektirebilirsiniz. Ben bu konuda size, e, böyle fikir verebilirim. Çünkü ben beş yıldır bununla uğraştığım için beş yıldır da artık uzman oldum diyebilirim. Gitmediğim hastane, görmediğim doktor, bilmediğim, e, şehir kalmadı.
İlk kalmadı. <laughs>
<laughs> Aynen, yani hastalığın şeyi oldum, düşünebiliyor musunuz?
Ee, o yüzden devlet, sonra da devlet hastanesi diyorum. İyi bir devlet hastanesi. Özel hastanelerden her zaman uzak durun. Boşu boşuna para almak için durmadan size pet çekerler, onu çekerler, bunu çekerler, hastanede yatırırlar.
Üç, üç ayda bir pet çekmiyordu ki acaba.
Keserler, yok onu alalım, yok bunu alalım, yok şöyle böyle. Bence özel hastanelerden uzak durun. Ben biliyorsunuz Koç Üniversitesi Hastanesi'nde güzel bir kesildim yani. Ee, hani para olarak bir faydası olmadı, az daha ölüyordum. Zaten o günden bugüne de bir türlü düzelemez oldum. Ha bir tek orada Gamma Knife iyi gitti. Şimdi devlet hastanelerinde de Gamma Knife yok galiba. Ben öyle biliyorum. Şimdi böyle mecbur durumlarda tabii ki onu da en iyi hastaneye, en iyi profesöre gideceksiniz. Gamma Knife işte o beyindeki direkt, beyindeki hücrelerdeki o tümörlerdeki direkt oradaki işlem yapıyorlar. Direkt tümöre. Ee, onun için mecbur tabii özel hastaneye gideceksin ama hani üniversitede, devlet hastanesinde olan e, şeyler için de özel hastanelere gitmeye gerek yok, değil mi? Aynen, bak Emel de benimle aynı fikirde. <laughs> Çünkü benim etrafımda da çok özel hastaneye giden arkadaşlarım var. Emel'in etrafında da var. Yani e, belli artık ne yapılacağı belli, ne ilaçlar ve her şey belli sevgili dostlarım. Böyle. Dediğim gibi iki mememde de yeni lezyonlar oluşmuş tekrardan. Bakalım ne yapacağız? Yarın tekrar doktoruma gideceğiz. Ona göre karar vereceğiz. Şimdi çok yorulduk. Yoldayız. Emel'e doğru gidiyoruz. Emel getirdi zaten. Beraber geldik onun arabasıyla. Birazcık sen de oturur be Emel. Yatarım hatta şöyle birazcık. Nalları dikerim azıcık. <laughs>
Senin kadar rahat bir yatağım yoksa da yatırırım seni.
Ay, ay ama gel bir gün yat yatağımda.
<laughs>
Vallahi gel yat yatağımda. Gerçekten çok rahat. Hiç çıkasım gelmiyor yataktan. Ha. Allah korusun hastaneye hastaneye yatarsam onu ben hastaneye de götüreyim.
Sus be, saçma saçma konuş.
<laughs> Ama çok rahat yatak. <laughs>
Hastanede çift kişilik yatak bulamazsın canım.
Ee, şimdi bana diyorlardı ki ya bu kadın manyak mıdır, deli midir? Yani bu kadar,
Ya da yatak, yatak, yatakçıdan bir pay mı aldı acaba?
hayır hayır yatakla ilgili demeyeceğim. Bu kadar orasına sıçrıyor, burasına sıçrıyor, kahkaha atıyor. <laughs> Ne yapayım? Vallahi doktora da ne dedim biliyor musunuz? Şimdi ultrasonla memelere bakıyor. Yaz kızım diyor sekretere. Şurasında şu kadar santim, şu kadar milim söylüyor yani olduğunu. Ben de gülerek dedim ki hocam dedim gençken dedim bebeğin kalp atışına bakıyorduk. Ee, kaç santim bebek, kaç kilo bebek. Şimdi tümörler kaç santim, kaç tane ona bakıyoruz. <laughs> Doktor da güldü biliyor musun? Ya benim ölümden falan korkum yok. Sadece acısız ölmek istiyorum. Gülerek mutlu ölmek istiyorum. Sürünmeden, ele güne muhtaç olmadan, <laughs> yerlere düşmeden. Rabbim güzel bir ölüm nasip etsin. Ne diyeyim? <laughs> Yani başka bir şey yok mu diyecek bir şey yani.
Elden ayaktan düşürmeden.
Ha, aynen öyle. Neyse bakalım şimdi Emel'e doğru gidiyoruz.
İyi olmuş mu?
Aha benim <gasps> topladığımız kapareler bu senin yaptığın.
Aha. Evet. Dur çatal vereyim sana.
Elle yesem benim nasılsa.
Elle yemesen çatalla yesen daha.
Ay nasılsa benim.
Ya da kaşıkla ye. Şöyle şöyle.
Yok elimle yiyeceğim.
Minik minik bak işte şöyle kaşıkla.
Hmm. Ay çok güzel olmuş, yesene bak. Ye bak.
Al.
Ye sen ye.
Hı hı.
Vallahi olmuş, billahi olmuş. Çok güzel olmuş.
Hı.
Ne? Hmm. Kapari turşumuz geçen biliyorsunuz toplamıştık bizim evin önünden. Dünkü topladıklarımız değil ama. Evet, çok güzel olmuş arkadaşlar. Harika. Kaç günde oldu bu? Bir haftada.
Yok, ikinci hafta bitmiştir herhalde.
Yok be yavrum. Sekiz gün zaten bir suda şey yaptım. Şöyle bir durmadan suyunu değiştirdim. Ondan sonra gayet güzel olmuş. Vallahi ellerine sağlık. Alayım gideyim kaparimi bari.
Al git ye.
Şimdi sevgili dostlarım, canlarım, ciğerlerim, biz geldik eve hastaneden. Emel şimdi kahve yapacak. Emel, o sarı şeyler ne orada? Limon mu, armut mu?
Limon yavrucuğum, limon.
Ay armut sandım ya. <laughs> Şey, ne diyecektim? Ee, vallahi dünkü videomda e, öyle yorumlar atmışsınız ki yani beni niye hiç anlamamışsınız? Ya beni niye anlamıyor bazı insanlar? Ben ya konuşmayı bilmiyorum, ya beceremiyorum, ya derdimi anlatamıyorum. Bir dakika şu şeyi çevireyim, böyle kolum ağrıdı, bir saniye. Evet sevgili dostlarım, gerçekten ben derdimi anlatamıyorum. Şimdi ön kameraya çevirdim de ondan, öbür türlü böyle kolumu uzatıp tutuyorum, olmuyor. Ya öyle bir yazmışsınız ki ben sanki köpeklerimi terk ediyorum. Aa, kimsesiz kalıyor köpeklerim. Sokaklara atıyorum köpeklerimi. Yok ölürler, yok yazık, yok şu, yok bu. Sevgili dostlarım, canlarım, ciğerlerim. <laughs> Benim köy evimle Muğla'daki evin arası yirmi dakikacık. Her gün gelmeye tabii ki çalışırım. Gelmez miyim? Zaten evimi de özlerim. Yani yirmi dakikacık, ben onları oraya komple terk edip de gitmeyeceğim ya. <laughs> Zaten o çok soğukta, kara kışta, Ocak'ta, Şubat'ta zaten alırım. Orada bırakmam ki. Hani şu havalarda, çünkü bakın, bakın canlarım, ciğerlerim. Şimdi ben onlardan vazgeçmek istesem çok kolay. Ben onu sahiplendireyim onları desem o kadar basit ki. Ararım Beria'yı. Beria'yı tanıdınız hepiniz. Hani pandayı kurtardık ya, Beria'nın evine gitti, beni ısıran köpeği. İşte o Beria. Ararım, derim ki Beria'cığım, yani ben ee, işte hastalığım ilerledi. Ben artık köpeklerime bakamayacağım. Al bunları iyi birilerine sahiplendir ya da sahiplendirelim derim. Ben onlardan vazgeçmek istemiyorum ki ya. Ben onları o kadar çok seviyorum ki. Yani şu an kalbim acıyor, biliyor musunuz? Hani öyle ben onları terk edecekmişim gibi. Sanki böyle o böyle hisse gir, giriyorum ya, ay, çok kötü oluyorum. Yapmayın ya, evladım onlar benim. Yapabilir miyim öyle bir şey? Öyle değil benim demek istediğim. Onlar orada huzurlu, o bahçede mutlular. Evi, eve götürüp bir apartman dairesine sıkıştırıp bir de ikinci kattan in çık, ben onları tuvalete sürekli götüremem, edemem. Kendimi tuvalete götüremediğim zamanlar oluyor. Ayıptır söylemesi yani.
Anlatabiliyor muyum? Ben bir şekilde Emel var zaten. Emel gider yanlarına, ben gidemezsem zaten iki günde bir mutlaka evime giderim. Benim o evimde bahçeye e, bakımım var. Sadece köpeklerim yok ki, tavuklarım var, kedilerim var. Bir tanesi oradan yazmış, hiç yakıştıramadım, yok efendim tavukları korur. Tabii ki hepsi birbirini koruyacak orada. Yani ben onu tavuğu korur diye mi bakıyorum? Siz de beni iyice öküz yaptınız. Yapmayın gözünüzü. Üzmeyin bak, benim bir sürü derdim var. Hele de hayvanlardan beni vurmaya çalışmayın, vuramazsınız. Beni kediden, köpekten, kuştan, böcekten vuramazsınız. Ben size onu söyleyeyim. Ben hayatımda ilk defa yılan görmüş, yılanın bahçesine girmiş, burnunun dibine kadar yaklaşmış bir kadınım ve korkmama rağmen, o girdiğim şoka rağmen orada hiçbir köylüye haber vermeden sizlere kameraya çektim. Çünkü ben orada biliyorum başına geleceğini o yılanın. Köylüye haber versem, oradaki yaşayan konuma, komşuma haber versem geline alıp, şey, eline alıp tüfeği gelip o yılanı öldürecekti. Ben böyle bir insanım. Bana bu şekilde konuşmayın. Ben onları terk etmeyeceğim. Sakın böyle düşünmeyin. Olur mu? Benim ayrıca oğlum var. Ha, çok şey olur, oğlum alır. Yani benim ne olacağım belli mi, görüyor musunuz? İşte her hastaneye gittiğimde bir şey çıkıyor sevgili dostlarım. Her hastaneye çıktığımda yeni bir, gittiğimde yeni bir sürpriz çıkıyor. Artık ben kahkaha atar oldum, güler oldum yani. Ben artık bu tümörlerle konuşan bir kadın oldum.
Yeni tümör çıktı. Ha ha ha.
Ha, yap bak, ha. Yap, yap Allah aşkına.
Yeni tümör çıktı. Ha ha ha.
Ha. Yeni tümör çıktı, ha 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 yapıyorum <laughs> artık yani.
O vaziyet.
Kafayı yemiş vaziyetteyim yani. Böyle bana böyle şeyler demeyin. Tamam mı canlarım benim? Ben kırılmıyorum size. Ben burada sizi de suçlamıyorum. Galiba ben yanlış anlatmışım, ben kendimi ifade edememişim diye kendime kızıyorum. Ee, sakın böyle düşünmeyin. Ben asla onları terk etmem. Ben onlar için şu dünyada yaşıyorum ve Rabbimden ben onlar için yaşamak istiyorum. Rabbime diyorum ki bana diyorum, beni diyorum onlara bağışla diyorum. Beni diyorum tüylü köpeklerime, kedilerime, hayvanlarıma bağışla. Bakın beni oğluma bağışla diye bir kelime bile söylemiyorum. Çünkü o bir insan. O yarın bir gün evlenir, hayatını kurar. Tabii ki bana bir şey olursa üzülür, kahrolur ama alışır. Hepimiz alışmıyor muyuz annemiz, babamız, bir yakınımız öldüğü zaman? Ama hayvanlar öyle değil ki sevgili dostlarım. Sen hayvanları e, kendine bağladıktan sonra, sana bir şey olduktan sonra ve sen onu terk ettikten sonra o hayvancağız kime ne derdini anlatabilir? İtilir, kakılır, mahvolur. Ne olacağı belli mi olur? Kimsesiz çocuklar gibi olur. Yani kimsesiz çocukların da yurtları var biliyorsunuz. Devlet yurtlarına yerleşiyor. Bu hayvanların da barınakları var ama barınaklarda neler çekiyor? O kimsesiz çocuklar yuvalarda neler yaşıyor, neler çekiyor. Ben öyle bir insan değilim. Bana da böyle vicdan yaptırmayın. Zaten ben öyle bir şey asla düşünmüyorum. Bunu üstüme alınmıyorum. Ee, böyle düşünmek bile kalbimi çok acıtıyor.
Yani öyle bir şey yok. Ben özür dilerim. Kendimi yanlış anlatmışım. Ana, kek nereden çıktı abla?
Islak hem de ıslattım.
Allah Allah. <laughs> Turşunun üstüne kek. <laughs> Gerçekten kek.
Biz biliyorsun ki ortaya karışık insanlarız.
<laughs> Telefon. Ay işte öyle sevgili dostlarım ama vallahi kek iyi gidecek şimdi turşunun üstüne. Hı. <laughs> e, vallahi ne diyorduk? Biz neyden bahsediyorduk? Nereden nereye atladım? Hangi konudan nereye atladım ya? Tümörlerden, tümörlerden köpeklere geçtim.
Köpeklerden bahsediyorum.
E İşte böyle. Ne yapalım? Ha, yorumları okuyordum. Bugün hastanede pek bakamadım yorumlara. Bir okuyordum, Allah vallahi herkes linç linçe girmiş bana.
Ortalık yangın yeri.
Ha, ortalık yan. Kahvemiz.
Kekimiz.
O kekimiz. Emel'imiz.
Emel'i göstermiyorsun.
Emel doğru küsmüş.
Ne?
<laughs> Emel kolunda ne var? <laughs>
Kolumda kan aldılar ya, onun bantı kalmış.
Çıkar artık o bant be.
E dur şimdi geldim eve.
<laughs> Aa, göstermiyorum ben kendimi.
Gösterme beni.
Seni niye göstereyim? Kendimi gösteriyorum. Saçlarım şimdi böyle birazcık uzadı ya. Bir kemoterapiden sonra saçlar da böyle çekeceğim. Böyle elime gelecek.
Ay ay ay.
Böyle çekeceğim, elime gelecek. Geçen seferki kemoterapiye başladığım zaman erkek berberi var Gökova'da merkezde.
Hı.
Gidip oraya tıraş ettirmiştim. Sen...
Evet, oradan da bana gelmiştin ilk defa.
Heh. O zaman seninle tanışmıyorduk değil mi?
Tanışıyorduk işte, oradan buraya geldim diyorum değil mi?
Ha, oradan buraya mı gelmiştim? Neyse unutuyorum. Ee, ondan sonra bazı takipçilerim şey demiş. Bu ne biçim iş? Kendini kimi kandırıyorsun? Ee, gittin kuaförde saçını sıfıra vurdurdun. Sonra yok işte kemoterapi aldım, döküldü ayağı. <laughs> O yüzden bu sefer gidip kuaföre vurdurmayacağım. Böyle tutacağım, çekeceğim, böyle göstereceğim böyle koparken. Böyle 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 böyle.
Ya kime şey yapmak zorundasın ki? Hayret bir şey.
Hay belki utanırlar diye ya. Kimseye bir şey yapmak zorunda değilim. Belki hani böyle aynaya baktıkları zaman o çirkin yüzünün farkına varırlar diye.
Bak benim kel kafamda kıvırcık kafa oldu sonunda, ne olacak?
Ne? Değil mi?
Mis gibi.
Senin dalgalıydı değil mi?
Hayır, düpedüzdü.
Dümdüzdü, kıvırcık oldu.
Evet.
Evet. Benim de dalgalıydı, kıvırcık oldu ilk kemolarda. Şimdi de sanki düz gibi oldu.
Şu an ama da, gene dalgalanmaya başladı.
Değil mi? Ha, uçta ama kıvır kıvırdı.
Kısa, kısayken düz oluyor zaten.
Senin gibi kıvır kıvırdı. Neyse biz şimdi bir kahvemizi içelim dostlarım. Evet sevgili dostlarım, arabadan indik. Emel'e gittik, kahvemizi içtik, sohbetimizi ettik. Şimdi de dayının, köfteci dayıma <laughs> geldik. Sakibe'nin yerine. Emel'ciğim de gördüğünüz gibi karşıda oturuyor. Ben de birazcık orada oturacağım. Ondan sonra da doğru eve gidip yatacağım. Çok yoruldum sevgili dostlarım. Ee, bazı takipçilerim var, buralara yolu düşüyormuş, geliyormuş, arıyorlar beni. Gittik Sakibe'nin orada köfte yedik, çok güzeldi. İyi ki bize öğrettin diyorlar. Afiyet şeker olsun inşallah. Sakibe gene iş başında. Bakalım. Sakibe.
Ne yapıyorsun gari?
Ne yapıyorsun gari? Döner edip dur bu ya.
Döner edip duruk oraya.
Evet.
Hey, yerim ben sizin Muğla dilinizi. <laughs> Ne yapayım?
Sen ne yapıyorsun Dilara? Nasılsın? İyisin?
İyiyim, hastanelerde koşturmalar moşturmalar.
Geçecek, hepsi geçecek.
İnşallah. İnş
Çok güzel günlerimiz olacak. Geçecek bu günler.
İnşallah. Evet sevgili dostlarım, bu videomu burada bitiriyorum. Çok yoruldum çünkü bugün. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Oh, <laughs> hoşça kalın.